Like ile benzerlik bildirmeyi göreceğiz. Benzerlik İngilizce similarity demek. Bulunsun bilgi ama bir işinize yaramaz şimdilik. Like gibi anlamına geliyor. She is like her mother. En basit like budur. She is, she is ne? O bir ne? Bir şey diyorsunuz. O bir şey. Like her mother. Annesi gibi. Like gibi anlamına geliyor. She is beautiful. Bakın buradan sonra hep iki cümle birleştireceğiz. İki cümle demeyeyim de iki kalıp. She is beautiful. Buraya kadar bu bir cümle zaten. She is beautiful. O bir o güzel. Like her mother. Nasıl? Annesi gibi. Yani güzel ama annesi gibi. Veya Veli runs. Bakın is fiilinin be yani olmak fiilinin yerine run, koşmak gelmiş. Veli runs. Nasıl? Veli koşuyor. Güzel, iyi. Nasıl koşuyor? Like a rabbit. Tavşan gibi hızlı koşuyor. Esra is a nurse. Esra bir hemşiredir. Güzel bir cümle. Nasıl bir hemşiredir? Like her mother. Annesi gibi. Annesi de hemşireymiş. Yani buradan bunu anlıyoruz. Ya da annesi başarılı bir hemşireymiş, kötü bir hemşireymiş. Belki de annesi gibi kötü bir hemşireymiş. Ama annesi gibi bir hemşireymiş. Annesi de hemşireymiş. Bunu virgülle bölüp cümlenin başına da alabiliyoruz. Like her mother, annesi gibi Esra bir hemşiredir. She is a nurse. O da bir hemşire. Türkçe'de de öyle yaparız. Annesi gibi o da bir hemşire. You swim like a dolphin. Bunu hemen düzeltelim. Dolphin yunus balığı. Aslında bir hayvana benzetiyorsunuz ama kötü anlamda değil. Bir yunus gibi yüzüyorsun. Son olarak like Esra, Esra gibi I don't like ice cream. Bakın buradaki mavi like sevmek anlamında, gibi değil. Onunla bunu kıyaslamayın, karıştırmayın pardon. Like Esra, Esra gibi ben de dondurma sevmem. Dolayısıyla artık gibi anlamında like kullanmayı da biliyorsunuz. Dolayısıyla benzerlik bildirebiliyoruz.